Selam. Bugün hepimizin beklediği bir diziyi inceliyoruz. Uzun zamandır BluTV tarafından reklamı yapılan ve başrollerinin kalitesinden dolayı da bizi kendine çekmeyi başaran İlk ve Son adlı diziyi inceliyoruz. Bu videoda konuşacak çok şey var. O yüzden bir an önce konuya geçelim. Siz de o sırada videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Öncelikle başrolde Özge Özpirinçci ve Salih Bademci yer alıyor. Cem Karcı'nın yönetmenliğini yaptığı dizinin ortak yapımcısı da yine Özge Özpirinçci. İlk ve Son, Barış ve Deniz adındaki çiftin 2011 yılındaki ilk tanışmalarından 2021 yılında günümüzdeki son durumları arasında gidip gelen bir dizi. Yani aynı anda 2011 yılı ve 2021 yılını izliyoruz. Her şeyin ne kadar güzel başlayıp ilerlediğini ama en sonunda nasıl çok uçuk bir noktaya geldiğini anlatıyorlar. Adından da anlaşıldığı gibi her olayın ilkini ve sonunu görüyoruz. Ve her bölüm birbirine zıt iki yılı anlatıyor. Mesela birinci bölümde tanışmaları ve boşanmaları gibi. Ki böyle giderse dizi 5. bölümde 2016 yılını anlatıp bitecekmiş gibi duruyor. Bu arada biz bu videoyu hazırlarken 3 bölüm yayınlanmıştı. Muhtemelen siz izlediğinizde 4. bölüm de yayına girmiş olur. Bölüm süreleri birer saat olarak hazırlanmış. Dizinin başında Salih Bademci'nin mükemmel oyunculuğuyla psikopat bir aşığı canlandırdığını görüyoruz. O kadar büyük bir bunalımda ki gidip aracını bilerek direğe vuruyor. Deniz ve Barış'ın tanışmalarına gelirsek eğer 2011 yılında bir düğünde tamamen tesadüf eseri tanışıyorlar. Bu zaten tahmin edilebilecek, alışık olduğumuz bir durum. Çünkü büyük aşklar hep bu şekilde başlar. Deniz'in karakteri oldukça aykırı. Kültürel değerlere ters, kendini alkolle rahatlatan ve her an bir çılgınlık yapabilecek düzeyde kendine güvenen bir yapıya sahip. Son derece dominant bir kadın yani. Barış ise belli başlı korkuları olan, panik, aşırı duygusal, çıkmaza girdiğinde ne yapacağını bilemeyen biri. Yani tamamen zıt karakterlere sahipler ama bu onları birbirlerine çeken şey zaten. Deniz dahil olmak istemediği bir düğündeyken Barış da gelinin çocukluk arkadaşı olduğu için orada. Damat da Deniz'in abisi bu arada. Deniz'in bu kadar rahatsız olmasının sebebi bir ay önce annesini kaybetmiş olmalarına rağmen düğünün iptal edilmemiş olması. Deniz'in babası ile ciddi bir problemi var. Kötü eş, kötü baba, kendinden onlarca yaş küçük sevgili. Abisi bunları sorun etmezken Deniz çok saplanıp kalmış. Barış'ın hikayesinde ise küçük yaşta bir trafik kazasında abisini kaybetmiş ve ailesi ondan sonra bir daha toparlanamamış. Baskıcı, her şeye karışan da bir annesi var. Karakterlerin genel hikayeleri bu şekildeydi. Günümüze döndüğümüzde ise aradan 10 yıl geçmiş, evlenmiş ve çocuk sahibi olmuşlar ancak herkes eşyalarını topluyor, birbirlerinden nefret eder gibi bir halde evleri ayırıyorlar. Bu iki zaman çizgisi arasında gidip gelirken bu denli soğuk bir durumda olmalarını aniden görmek biraz tuhaf geldi açıkçası. Yani tam olarak boşanma arifesindeler. Tanışmalarının ardından beraber geçirdikleri vakitte oldukça eğleniyorlar ve kendilerince oyunlar oynayarak birbirlerini daha iyi tanıyorlar. Barış'ın eski sevgilisinin rehin aldığı yavru köpeği de beraber kurtarıyorlar. Sonrasında Deniz evine davet ediyor, beraber kalıyorlar, sevişiyorlar, birbirlerinden beklentileri olmasa bile görüşmeye devam ediyorlar.
Bu arada dizinin jeneriği bile Türkiye şartları için oldukça cesur. Sevişme sahnelerini birazdan konuşacağız zaten. Karakterlerin ağzı çok bozuk ama bu durumu çok iyi bir şekilde yedirdikleri için göze batmıyor. Yani önce terbiyeli takılıp sonradan ağızları bozulmuyor. Bize zaten edepsiz tanıtıldılar. Düğün mevzusunda 2011 yılında yarım altının 290 lira olduğu detayı bizi bayağı bir yaraladı. Onlar o zaman çizgisinde çok pahalı bulmuş olsalar bile, hatta yuh 290 lira mı diyerek tepki verseler bile biz izlerken kederlendik. Gözümüzden kaçmayan başka bir şey ise düğünde çalan La Bize Her Yer Ankara adlı oyun havasının o versiyonunun 2016 yılında çıkmış olması. Günümüzde de eşyalar toplanırken köpeklerinin kimde kalacağı kavgası sırasında köpeğin kaçması üzerine onu arıyorlar. Hatta ilk bölümde direkt olarak boşanıyorlar. Karakterler o kadar çok eğleniyor ki geçmişe gittiğimizde dizinin nasıl bittiğini, olayların nedenle hızlı ilerlediğini kestiremiyorsunuz. Bunun bir sebebi de günümüz zamanındaki durumlarını biliyor olmamız. Gerçekten ikili ilişkilerde olması gereken aşk, eğlence ve şehvet üçlemesini bize o kadar iyi yansıtmışlar ki hayret ediyorsunuz. Deniz'in Barış'ın annesiyle arasında geçen muhabbetlerde şirketlerin akraba kayırması gibi güzel göndermeler vardı. Zaten dizide en çok sinir olduğumuz karakterlerden birisi de Barış'ın annesi. Kadın nerede nasıl konuşması gerektiğini bilmiyor. Her şeye karışıyor. Her şey benim istediğim gibi olsun istiyor. Deniz ise onun istediklerinin tam tersi bir karakterde olduğundan aralarda içimizin yağlarını eritmeyi başarıyor. İlişkilerindeki ilk çatlak Barış'ın eski sevgilisi aradığında bir ilişkisi olduğunu söyleyip kapattıktan sonra Deniz'e arayanın annesi olduğunu söylemesi yüzünden olmuş. Deniz yalana tahammül edemiyor. Bunun üzerine zaten Barış kendini affettirmek için elinden geleni de yapıyor. Hatta bu kısımda sırf kendini kanıtlamak için dayak yemeyi bile göze alıyor. Taksicilere havaalanı seviciler, kısa mesafe düşmanları gibi günümüzde en çok yaşadığımız sıkıntılara yönelik şekilde bağırarak kendini de bir güzel dövdürüyor. Öyle öyle kendini affettirmeyi de başarıyor. Deniz gerçekten egosu tavan yapmış, içten içe kırgınlıklarla dolu güvensiz bir karakter. Bu yüzden de sürekli kendi istekleri yönünde hareket ediyor. Kimse istemediği bir şey yaptıramıyor ve sürekli burnunun dikine gidiyor. Kendisine ait bir restoran açtığında kendini işine verince evliliğiyle ilgili sıkıntı yaşıyor gibi görünüyor. Günümüze yakın tarihlerde Barış, Deniz'in açtığı restoranın şefinin Deniz'e olan tavrından dolayı hoşlanmıyor. Çünkü adam açık açık Deniz'e asılıyor. Deniz'i öpmeye kalktığında Deniz şefe tokat atsa da kendisi gittikten sonra Barış gelip adamı dövüp mekanı dağıtıyor. Deniz bunu duyunca Barış'ın çalıştığı yere gidip ne var ne yok darmadağın ediyor. Barış kanser ilaçları üreten bir firmada çalışıyordu ve bu olay onun işsiz kalmasına sebep olmuştu. Zaten o kısımda kimsenin Deniz'i durdurmaya kalkmamış olması bize çok saçma gelmişti. Bunun sonunda da zaten ayrılma kararı veriliyor. İçten içe gerçekten birbirlerini çok seviyor olsalar bile özellikle Deniz bu ilişkiden çok yorulmuş halde. Bu süreçte de karakteri bir hayli değişmiş. Yine 2019 yılında babasının ölümüyle işler biraz daha sarpa sarıyor. Sürekli bastırmak zorunda kaldığı duyguları yüzünden Deniz daha fazla dayanamıyor. Babasının evinde cenaze evi sorumluluğunu alarak kendini mutfakta bir şeylerle oyalanmaya veriyor. Zaten hepimize mantıksız gelen bir durum olan cenaze evinde yeme içme muhabbetini burada da çok net görüyoruz.
Cenaze sahibine çay koy, şu eksik, bu eksik gibi son derece anlamsız şeyler söyleniyor. Bırakın da insanlar acılarını yaşasın, bir de size hizmet mi edecekler? Bu sırada Barış'ın annesi de gelip salak saçma konuştuğu için Deniz ona mükemmel bir ayar veriyor. Bu kısmın geçmiş senkronunda ise Deniz ve Barış'ın düğün hazırlığı sürüyor. Nikahtan bir gün öncesinde yaşadıklarını görüyoruz. Bir taraf düğün, bir taraf cenaze şeklinde verilen bu zamanın atlamaları çok anlamlıydı. Alışılmışın dışında bir düğün öncesiyle kendilerince evlenmişler ve daha sonrasında ise adet yerini bulsun diye resmi bir nikahla herkesi susturmuşlar. Denize çıplak girme sahnesi Twilight'ta Bella ve Edward'ın sahnesine çok benziyordu. Salih Bademci'nin poposunu da görmedik demeyiz artık. Günümüzde cenaze mevzusu bittiğinde Deniz ona sonuna kadar destek olan Barış'ın elini tutarak eve gidelim diyor ve burada bitiriyorlar. Dizi için yorumlarımıza gelirsek eğer, her ne kadar aralara serpiştirmiş olsak da hikaye ve ilerleyiş açısından kendisini izlettirmeyi başaran bir yapım olmuş. İlk bölümü izleyenler hikayenin sonunu biliyor. Üstelik bu zamana kadar yapılmış en cesur dizilerden bir tanesi. Sevişme sahnelerinin gerçekliği ve bize aktarmayı başardıkları hisler çok üst düzeydi. Bazı yerlerde artık çok abartmışsınız diyebileceğiniz durumlar olabiliyor. İkili ilişkiler üzerine bize bu kadar geçmeyi başaran başka bir örnek de Bir Erkek Bir Kadın adlı diziydi. Karakter eğlenirken eğleniyor, üzüldüğünde üzülüyorsunuz. Oyunculuklar zaten o kadar iyi ki bir şey söylemeye gerek kalmıyor. Dizinin müzik seçimleri de gerçekten çok başarılıydı. Çıkış yıllarıyla alakalı sıkıntıları görmezsek orada da bir sorun olmuyor. Geçmişlerinin getirdiği enerjiden kaynaklı olarak renkler daha canlıyken günümüzde uğraştıkları sorunlardan dolayı daha koyu tonlar kullanılmış. İzleyenler küfür olayına çok takılmışlar ama yine de dediğimiz gibi karakterler bir anda küfür etmeye başlamıyor. Zaten bize tanıtıldıklarında küfür ediyorlardı. Yani ağızlarının bozuk olduğunu başından beri biliyorduk. Diziyi farklı kılan bir başka özellik ise platforma eklenen terapist seçeneği. Uzman psikologların yardımıyla karakterlerin duygu durumlarını ve psikolojik sorunlarının nedenlerini de öğrenebiliyorsunuz. Böyle bir dizi için gerçekten güzel düşünülmüş bir eklenti. 4. bölüme ait yayınlanan fragmanda Salih Bademci'nin şarkı söylediğini gördük. Yetenekli olmadığı bir alan var mı diye düşünüyoruz. Cesur sahneleri, doğal ilerleyişi, zıt karakterleri ve farklı olay örgüsü nedeniyle İlk ve Son şimdiden büyük bir hayran kitlesine sahip olmayı başarmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Biz diziyi çok beğendik. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenebilir ve bize destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.